Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog gibi bir şey çekiyorum arkadaşlar. Daha adını koymadım. Zaten siz aşağıda görüyorsunuz. Ee, ben ama yükleyene kadar videoyu düşünürüm ne koysam diye. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı söylüyorum. Beraber e, hazırlandım ben şimdi. E, büyük ihtimal A V M'ye gideceğiz arkadaşlar. Yani biraz gezme vlog olacak. Bir de bir iki de işimiz var o yüzden. Ee, öyle. O yüzden böyle bir vlog olacak aslında. Her neyse ben zaten hazırım, giyindim. Tek çantama suluğumu koymadım. O da hemen yanımda. Suluğumu da koyuyorum. Gerekli eşyalarımı da koydum zaten. Ve hazırım. Evet arkadaşlar. Öyle. Ee, evet birazdan çıkacağız zaten arkadaşlar. O zaman A V M'de görüşürüz. Bu arada baya böyle coşkulu bir giriş yaptım. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Umarım güzel olur. Hadi o zaman A V M'de görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik A V M'ye. Ee, bu arada biraz yağmur yağıyordu. Öyle. Her neyse. Arkadaşlar o zaman birazdan yine görüşürüz. Arkadaşlar şimdi daha demin babayla işimiz vardı. Ee, bir yere uğradık. Oradan çıktık. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Anatolium'a. Arkadaşlar şimdi Carrefour'dan çıktık. Gözüküyor mu? Evet. Ee, şimdi kendi paramla ben brownie ve Lipton aldım. Öyle. Birazdan yine görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Ikea'ya geldik. Nata Vega'nın içinde bir tane Ikea var. Ee, öyle. Şimdi geziniyoruz. Size biraz etrafı göstereyim. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ee, yani çok bir şey çekemedim aslında ama umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.